Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle veri toplama ve değerlendirme konusunu işleyeceğiz. Herhangi bir konuyla ilgili araştırma yaptığımızda bilgi toplamış oluruz ve toplamış olduğumuz bu bilgiler konu hakkında bize bazı veriler sunar. İşte matematikte biz bu verileri tablo ve grafikle ifade ediyoruz. Bu videomuzda da sizlerle çetele tablosu, sıklık tablosu, şekil ve nesne grafiği üzerinde çalışacağız. İlk olarak çetele tablomuz ve sıklık tablomuz karşımıza çıkıyor. Çetele tablosu toplanan verilerin çizgiler ile gösterilmesidir. Çizgileri beşerli gruplarız. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane dikey çizgi çektikten sonra bu 4 çizgiyi kesen bir tane yatay çizgi çekeriz ve bu 5'i temsil eder. Çocuklar peki niye beşerli gruplandırıyoruz? Çetele tablomuzu daha rahat okuyabilmek, daha rahat anlayabilmek için bunu yapıyoruz. Her tablomuzun mutlaka bir adı oluyor. Buradaki çetele tablomuzun adı da çiftlikteki hayvanlar. Tablomuzu inceleyelim. Hayvan türlerimiz var. Sağ tarafta ise hayvan sayılarımız var. Hayvan türlerimiz nelermiş? Civciv, horoz ve tavuk. Peki sayıları ben neyle ifade etmişim çetele tablosunda? Çizgilerle ifade etmişim. Bakın 1, 2, 3, 4 dikey, 1 yatay. Bu neyi ifade ediyordu? Ben bunu görür görmez ne söylüyordum? 5. 5, 5 de burada 10. Horozlarım 1, 2, 3, 4 çizgiyle ifade edilmiş. O halde sayımız 4. Tavuklarım yine 5, 5'in üzerine sayıyorum. 6, 7, 8, 9 ile ifade edilmiş. Çocuklar sıklık tablosu ne peki? Hadi buna bakalım. Toplanan verilerin sayılarla gösterilmesi sıklık tablosunu ortaya çıkarıyor. Sayılarla olduğu zaman sıklık tablosu, çizgilerle olduğu zaman çetele tablosu. Eğer bunu karıştıracak olursak size şöyle bir ipucu vereyim. Sayı kelimesinin ilk harfiyle sıklık kelimesinin ilk harfi birbiriyle aynı. Çetele kelimesinin ilk harfiyle çizgi kelimesinin ilk harfi de birbiriyle aynı. Çetele deyince çizgi, sıklık deyince sayı aklımıza gelsin diyorum ve sıklık tabloma geçiyorum. Yine tablomun adı bakın çiftlikteki hayvanlar olarak verilmiş. Hayvan türlerim yine aynı şekilde sıralanmış. Civciv, horoz ve tavuk olarak. Hayvan sayıları bu sefer çizgiyle değil sayı ile gösterilmiş. Burada saymıştım 5, 10 demiştim. 10. Horozlarım 1, 2, 3, 4 demiştim. 4. Tavuklarım 5'in üzerine saymıştım ve 9 demiştim.
Evet, gelelim şekil grafiğine. Toplanan verilerin şekil veya sembollerle gösterilmesidir şekil grafiği. Yine grafiğimin de mutlaka her zaman bir adı olduğunu unutmayalım. Grafiğim neyle ilgiliymiş? En sevilen mevsimler grafiğiymiş, mevsimlerle ilgiliymiş. Mevsimlerim ilkbahar yaz, sonbahar kış. Hemen karşısında kişi sayısı kısmında ne görüyorum çocuklar? Gülen yüzler var değil mi? Şekil var. Ve not kısmı var hemen grafiğimin altında. Bu en önemli kısımların başında gelir diyebilirim şekil grafiğiyle ilgili. Her şekil 3 kişiyi ifade etmekteymiş. O halde ben ilkbaharı en çok seven kişi sayısını bulurken ne yapıyorum? Gördüğüm her şekil için üçer ritmik sayıyorum. 3, 6, 9 kişi en çok ilkbahar mevsimini seviyormuş. 3, 6 kişi en çok yaz mevsimini seviyormuş. Sonbahar mevsimini en çok sevenler 3, kış mevsimini de yine en çok sevenler 3 kişiymiş. Şekil grafiğimi incelediğim zaman en çok sevilen mevsimin ilkbahar olduğunu görüyorum 9 kişiyle. Sonbahar ve kış mevsimlerini seven kişilerin ise sayı olarak birbirine eşit olduğunu fark ediyorum. Evet çocuklar, burada da yine bir dikey çizgimiz, bir de yatay çizgimiz var birbiriyle kesişen. Dikey çizgide kişi sayısını görüyorsunuz. Yatay çizgide mevsimleri görüyorsunuz. Mevsimlerimiz ilkbahar, yaz, sonbahar, kış burada yer alırken kişi sayımızın da 0, 3, 6, 9 diye üçer ritmik ilerlemesinin sebebi not kısmında yazan bu her şekil 3 kişiyi ifade etmektedir cümlesi. İnceleyecek olursak yine ilkbahar mevsimi 3, 6, 9 kişi tarafından en çok seviliyormuş. Yaz mevsimi 3, 6 kişi tarafından en çok seviliyormuş. Sonbahar mevsimine baktığımız zaman 3, kış mevsimine baktığımız zaman yine 3 kişi tarafından sevildiğini görebiliyoruz. Gelelim nesne grafiğine. Toplanan verilerin nesneler ile gösterilmesidir nesne grafiği. Yine grafiğimin mutlaka bir adı var diyorum, hatırlatıyorum. Grafiğim en sevilen meyveler grafiğiymiş. Meyvelerim elma, muz ve çilek. Kişi sayısının karşısında bulunanlarsa burada yazılan sözel ifadenin resmi çocuklar. Nesnesi elmaysa elma görseli, muzsa muz görseli, nesne her neyse ona ait olan görsel oluyor nesne grafiğinde. Çocuklar not kısmıma bakıyorum. Her şekil 2 kişiyi ifade etmektedir yazdığını görüyorum. O halde elmalar için 2, 4, 6 kişi olduğunu buluyorum. Muz için tek bir nesne var.
2 diyorum, 2 kişi diyorum. Çilek için 2, 4, 6, 8 diyebiliyorum. Yine burada dikey ve yatay sütunum kesişmiş. Dikey kısımda kişi sayım, yatay kısımda meyvelerim var. 2 kişiyi temsil ettiği için her şekil. Ne yapıyorum çocuklar? 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde ilerlemişim. Elmalarım, evet, nereye kadar geliyor? 6'ya kadar. Armutlarım, 2'ye kadar çileklerim, 2, 4, 6, 8. Evet, bakın 8'e kadar gelmiş. Alıştırmalara başlayalım. Pekişeceğini ve daha iyi konunun oturacağını düşünüyorum. İlk olarak bir tablomuz var. Tablo 2G sınıfında en sevilen hayvanlar tablosu. Hayvanlarımız kedi, köpek, kuş ve tavşan. Peki en sevilen bu hayvanların kişi sayıları neler? Kediler için 13, köpekler için 12, kuşlar için yine 12, tavşanlar için ise 5 yazılmış tablomuzda. Gelelim sorularımıza. 2G sınıfında en çok sevilen hayvan hangisidir? En çok sevilen hayvan kişi sayısı en yüksek olana baktığım zaman kedi olarak karşıma çıkıyor. 2G sınıfında en az sevilen hayvan hangisidir? Kişi sayısına yine bakıyorum. En az kişi sayısıyla belirtilen tavşan bu sorumun cevabı oluyor. 2G sınıfında kedi ve köpek seven toplam kaç öğrenci vardır? Kedi seven öğrenci sayısı 13. Köpek seven öğrenci sayısı 12. Bunları topladığımız zaman 25 öğrenci cevabına ulaşıyorum. Köpek seven öğrenci sayısı hangi hayvanı seven öğrenci sayısına eşittir? Köpek seven öğrenci sayısı 12 idi. 12'nin bulunduğu diğer bir hayvan ise kuş. O halde doğru cevabım kuş olmalı çocuklar. Evet, gelelim diğer bir grafiğimize. Mağazada satılan giyecekler grafiği. Giysilerim elbise, etek, tişört ve pantolon. Evet çocuklar, satış sayısının altında görmüş olduğumuz her nesne bana 5 varlığı temsil ediyormuş. Şimdi buna göre tabloma dikkatlice baktığımda 5, 10, 15 tane elbise satıldığını görüyorum. Bir tane görsel olduğuna göre 5 tane etek satıldığını görüyorum. 5, 10, tişört satıldığını görüyorum. 5, 10, 15, 20 pantolon satıldığını görüyorum. Tablomu okuyabildim, grafiğimi okuyabildim. Şimdi sorularımı rahatlıkla cevaplandırabilirim. Mağazada en çok satılan giyecek hangisidir? En çok satılan giyecek 20 ile pantolondur. Mağazada en az satılan giyecek hangisi? Evet, en küçük sayı hangisine ait? 5. Tek bir nesneyle ifade edilen etek en az satılan giyecektir çocuklar. Mağazada toplam kaç giysi satılmıştır? Evet, toplama işlemi yapmam gerekiyor. Elbise 15, etek 5, tişört 10, pantolon 20 tane satılmıştı. 20, 10 daha 30, 5 daha 35, 35, 15 daha 50 giysi satılmıştır. Satılan elbiseler eteklerden kaç fazladır? Elbise 15 tane satılmıştı. Etek 5 tane satılmıştı. 15 5'ten kaç fazladır? Bunu bulabilmek için aradaki farka ulaşmam lazım. 10 fazladır çocuklar. Evet, şimdi karşıma çıkan tablo 2B sınıfında en çok sevilen oyunlar tablosu. Oyunlarım saklambaç, körebe ve yakar top. Bu sefer çocuklar tablomda kızlar ve erkekler için ayrı çetele tutulmuş. Hemen tablomu inceleyeyim. Daha sonra sorularımı cevaplandırayım. Saklambaç 5 kız tarafından seviliyormuş. 1, 2, 3 de erkek tarafından seviliyormuş. Körebe 5, bir daha 6 kişi tarafından, 6 kız tarafından ve 1, 2, 3, 4 erkek tarafından seviliyormuş. Yakar top 5, 10 kız tarafından, 5, 6, 7, 8 erkek tarafından seviliyormuş. En çok saklambacı seven öğrenci sayısı kaçtır? Çocuklar saklambaç kısmına geldim. Kızlar 5, erkekler 3 olarak yer almış saklambaç kısmında. En çok saklambacı seven öğrenci sayısı kızlar için 5, erkekler için 3 olduğuna göre 5 ile 3'ü toplayarak 8 kişi olduğunu bulabiliyorum. 2B sınıfında en çok sevilen oyun hangisidir? Çocuklar saklambaç 5 kız, 3 erkek olmak üzere 8 kişi tarafından seviliyor. Körebe 6 kız, 4 erkek olmak üzere toplamda 10 kişi tarafından seviliyor. Yakar top 10 kız, 8 erkek olmak üzere toplamda 18 kişi tarafından seviliyor. Oyunlara baktığım zaman 18 ile en fazla sevilen oyun yakar top olduğunu görüyorum. 2B sınıfında en az sevilen oyun hangisi? Şu kısma baktığım zaman en az sevilen oyunun 8 öğrenciyle saklambaç olduğunu görüyorum. 2B sınıfının mevcudu kaçtır? Çocuklar, 8 kişi saklambacı seviyor. 10 kişi körebeyi seviyor. 18 kişi de en çok yakar topu seviyor. Bunları topladığım zaman 2B sınıfının mevcuduna ulaşacağım. 18, 10 daha 28, 28, 8 daha 36. Sınıf mevcudumuz 36'ymış. Evet, karşıma yine bir nesne grafiği çıktı. Grafiğim sınıfta en sevilen çiçekler grafiği. Çocuklar, not kısmına baktığımda her nesnenin 3 öğrenciyi temsil ettiğini görüyorum. Şimdi ben ne yapacağım sizinle? Ben burada görmüş olduğum nesne grafiğini çetele ve sıklık tablosuna çevireceğim. Dikkatlice inceliyorum grafiğimi. Çocuklar, her nesne 3 öğrenciyi temsil ediyordu. Lale 2 tane görselle temsil edilmiş. 3, 6. Lale 6 öğrenci tarafından çok seviliyormuş. En çok gülü sevenler 3, 6, 9 kişiymiş. En çok papatyayı sevenler 3, 6, 9, 12 kişiymiş. Görüyoruz ki şu şekilde baktığımız zaman da papatyayı sevenlerin 12 kişi olduğunu, gülü sevenlerin 9 kişi olduğunu, laleyi sevenlerin yine 6 kişi olduğunu görebiliyorum. Şimdi çocuklar, gelelim çetele tablosuna çevirmeye. Tablom sınıfta en sevilen çiçekler tablosu. Çiçek türlerim nelerdi? Lale vardı, gül vardı ve papatya vardı. Çocuklar, çetele tablosunda Ç harfinden aklımıza gelsin demiştik. Neyi kullanıyorduk? Çizgiyi kullanıyorduk. Lale kaç öğrenci tarafından seviliyordu? 6. O halde şöyle yapmalıyım. 1, 2, 3, 4, 5, bir tane daha 6. Gül kaç öğrenci tarafından seviliyordu? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Papatya ise 12 öğrenci tarafından seviliyordu. Şöyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 1, 2 tane daha çizgi çektiğimde 12 oluyordu. Sıklık tablosuna çevireceğim şimdi grafiğimi. Sıklık tablosunda S harfinden aklımıza gelsin demiştik. Sayıları kullanıyorduk. Çiçek türlerimiz nelerdi yine? Lale dedik, gül dedik ve papatya dedik.
Laleler 6 öğrenci tarafından çok seviliyordu. Güller 9 öğrenci tarafından çok seviliyordu. Papatyalar 12 öğrenci tarafından çok seviliyordu. Bu şekilde ben bir grafiğimi, nesne grafiğimi çetele ve sıklık tablosuna dönüştürebiliyorum. Şimdi aynı nesne grafiğimle ilgili sorularımı cevaplandırayım. Grafiğim sınıfta en sevilen çiçekler grafiğiydi. Not kısmı bizim için çok önemliydi. Her nesne 3 öğrenciyi temsil ediyordu. Çiçeklerim lale, gül ve papatyaydı. Öğrenci sayım, evet, grafiğimde mutlaka şu kısımda yazmış olması lazım. Neye göre yazıyorduk? 0, 3, 6, 9, 12. 3'er ritmik gitmiştim. İşte buradan yola çıkarak. Sınıfta en çok papatya seven kaç öğrenci vardır? Çocuklar ne demiştik? Her nesne 3 öğrenciyi temsil ediyor. 3, 6, 9, 12. En çok papatya seven öğrenci sayısı 12. Sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? Çocuklar, çiçeklerim nelerdi? Lale, gül ve papatya. Lale seven 6 öğrenciydi. Gül seven 9 öğrenciydi. Papatya seven 12 öğrenciydi. Bunların hepsini topladığım zaman toplam öğrenci sayısına, sınıf mevcuduna ulaşmış olacağım. 6'ya 9 ekledim. 15. 15'e 12 ekledim. 27 öğrenci olduğunu buldum sınıfımızda. Papatya seven öğrenci sayısı lale seven öğrenci sayısından kaç fazladır demiş. Papatya sevenler 12 öğrenciydi. Lale sevenler 6 öğrenciydi. Ne kadar fazla olduğunu bulabilmek için aradaki farka bakıyorum. 12'den 6 çıktı. 6 öğrenci fazla olduğunu buluyorum. Gül ve lale seven öğrenci toplamı kaçtır diye sorulmuş. Gül sevenler 9 kişiydi. Lale sevenler 6 kişiydi. Bunların toplamı 9 artı 6'dan 15 öğrenci oluyor çocuklar. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.